Hatırlarsanız e, Sayın Cumhurbaşkanımız e, Kasım ayında e, e, hukuk ve ekonomi alanında bir reform programını uygulamaya koyacağımızı ifade etmiş idi. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu açıklamasından hemen sonra Adalet Bakanımızla birlikte e, sivil toplum kuruluşlarımızı ziyaret ettik. Onların hem hukuk hem de ekonomi alanındaki görüşlerini, düşüncelerini aldık. Ülkede sorun olarak gördükleri alanlar varsa bu alanların neler olduğunu sorduk. Ne tür çözüm önerileri beklediklerini sorduk. Ayrıca bu sivil toplum kuruluşlarımıza kapsamlı olarak bir rapor hazırlamalarını ve bu raporu bakanlığımıza göndermelerini istedik. Diğer taraftan tabii bizim ziyaret etmediğimiz ama bizi ziyaret eden veyahut bu reform programını duyup çeşitli şekillerde bakanlığımıza değişik sivil toplum kuruluşlarından gelen görüşler de oldu. Bunların hepsini bir bütün halde ilgili bakanlıklarımıza dağıttık. Dedik ki sivil toplum kuruluşlarımızın görüşleri, düşünceleri bunlar. Bakanlığınızla ilgili olan hususlarda ne diyorsunuz? Birincisi bu. İkincisi, siz bakanlık olarak reform programına konulmasını istediğiniz hususlar var mıdır? Bunlarla ilgili çalışmalarınızı yapın, bize gönderin dedik. Zaman zaman bazı bakanlarımızla da elbette bir araya geldik, tartıştık. Ve bu çerçevede de tüm bakanlıklardan almış olduğumuz görüşler, sivil toplum kuruluşlarımızdan almış olduğumuz görüşleri bir bütün halde değerlendirip taslak bir reform, ekonomi reform programı oluşturduk. Burada şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bu bizim sadece Hazine ve Maliye Bakanlığı olarak oturup işte kendi bürokratlarımızla, kendi arkadaşlarımızla hadi bir reform programı hazırlayalım, bu reform programını uygulamaya koyalım şeklinde bir yaklaşımımız kesinlikle olmadı. Vatandaşlarımızın talepleri nedir? Sivil toplum kuruluşlarımızın talepleri, istekleri nedir? Hangi alanlarda sorun görüyorlar? Diğer bakanlıklarımızın gerçekten e, yapmak istedikleri alan, çalışmak istedikleri alanlar, değişiklik yapmak istedikleri alanlar var mıdır? Bunların hepsini bir bütün halde değerlendirdik ve taslak bir ekonomik reform programını oluşturduk. Daha sonra bu programımızı e, e, Merkezi M Y K'ya sunduk. Oradaki genel başkan yardımcılarımızın, AK Parti Genel Başkan yardımcılarımızın görüşlerini, düşüncelerini aldık. E, bunları da programımıza derc ettikten sonra Sayın Cumhurbaşkanımızla bir araya geldik ilgili arkadaşlarla. Bir kez de değil, birkaç kez, üç dört kez Sayın Cumhurbaşkanımızla bir araya geldik ve kapsamlı olarak madde madde bu ekonomi programının üzerinden geçtik. Burada şunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Burada yer alan her bir maddenin altında onlarca hatta yüzlerce sayfalık çalışma var. Yani bunu işte basit bir madde olarak görmek doğru değil.
E, diğer taraftan e, bununla ilgili bir kanun gerekiyorsa kanunla ilgili hazırlıklarımızı hemen hemen tamamladık. Kanun teklifine yönelik olarak. Elbette meclisimizin, yüce meclisimizin takdirinde olacak bunlar. Yönetmelik yapılması gerekiyorsa yönetmelikle ilgili çalışmalarımızı büyük ölçüde tamamladık. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız da geçen hafta bu ekonomi programını açıkladı. Burada şunu da ifade etmek istiyorum. Tabii neden böyle bir pakete ihtiyaç duyuldu şeklinde bir sorunuz da oldu. Dünya çok hızlı bir değişim ve dönüşüm içerisinde. Bunu hep birlikte yaşıyoruz. Belki otuz yıl, kırk yıl önce bir iki jenerasyon içerisinde ufak tefek bazı değişiklikler söz konusu olurken bugün her gün bu değişiklikleri yaşıyoruz. Her ay bu değişiklikleri yaşıyoruz. Bir buçuk iki yıl önce biz neyi konuşuyorduk? Ticaret savaşlarını konuşuyorduk. Tedarik zincirindeki kopuklukları konuşmuyorduk. Brexit'i konuşuyorduk. Ama bugün e, küresel ölçekte belki yani son yüz yılın en büyük e, sağlık kriziyle karşı karşıyayız. Bu sağlık krizinin getirdiği ciddi sorunlar var. Ee, insanların yaşam şekillerinde, davranış şekillerinde, alışveriş şekillerinde, e, ticari hayatta hangi alana bakarsanız bakın, e, Covid sonrası süreç yeni bir değişim ve dönüşümün işaretlerini ortaya koyuyor. E, dolayısıyla e, ben şunu özellikle ifade etmek istiyorum. E, Covid sonrası sürece bizim mutlaka hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bu açıdan bizim ekonomi reform programımız son derece önemli. Türkiye'nin inanılmaz fırsatları var, güçlü bir yapısı var. İşte bu Covid sürecinde yaşadık. Tedarik zincirindeki kopuklukları yaşadık. Özellikle Avrupa ülkelerinde, otomobil sanayinde, diğer sektörlerde Çin'den tedarik ettikleri ham maddenin veya değişik araç ve gereçlerin zamanında gelmediğini, kopukluklar olduğunu, konteyner sorunu yaşandığını, birçok sorunların yaşandığını gördük. Dolayısıyla artık yeni bir dünya düzenine giriyoruz. Burada Avrupa'nın bakış açısı farklı olacak. Uzak Doğu'nun belki bakış açısı farklı olacak. Ee, Avrupa ne diyor? Şunu söylüyor. Artık biz bu bundan sonraki süreçte tedarik zincirimizdeki bu kopukluğa müsaade etmemeliyiz. Kendi ülkelerimizde veya bu ülkemizin hinterlandındaki ülkelerde üretim üsleri oluşturmalıyız diyor. Bu açıdan baktığımızda Türkiye'nin son derece stratejik bir konumu var. Son derece önemli bir konumu var. Türkiye güçlü bir ülke, insan kaynakları açısından oldukça güçlü bir altyapıya sahip. Dolayısıyla biz bu ekonomik reform programlarıyla, programıyla bu fırsatı değerlendirmek istedik. Özellikle e, Türkiye olarak biz E, pandemi sonrası döneme hazır olmak adına yol haritamızı ortaya koyalım dedik.